Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber denizde minişler oynayacağız. O zaman başlayalım. Azıcık da ben şezlongda dursam. Hayır, azıcık daha. Ama azıcık daha lütfen. Hayır ben. Öf, bari denize gireyim ya. Hop. Bu kadar yeter. Hadi artık. Hey anne. Ne yapıyorsun sen burada? Asıl siz ne yapıyorsunuz? Hayır siz. Çocuklar, burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Çabuk beni. Ey. Yine bir başım dönecek. Hayır hayır. Hayır lütfen dönme başıcığım. Yok başıcığım. Affedersiniz. Denize gireceğim. Kendim giremiyordum ya, unutmuşum. Hey, bir kişi bana yardım etsin. Ben yardım ederim. Tamam. Hadi bakalım. Rüzgar üstü dal sallandı. Sincaplar saklandı. Rüzgar üstü dal sallandı. Sincaplar saklandı. Dalda birkaç yaprak kaldı. Her taraf sarardı. Dalda birkaç yaprak kaldı. Her taraf sarardı. Palamut, palamut, palamutlar canlandı. Palamut, palamut, palamutlar canlandı. Hop hop hop, bir meşe palamadı, iki meşe palamadı, üç meşe palamadı zıplıyor. Bir meşe palamadı, iki meşe palamadı, üç meşe palamadı zıplıyor. Hey! Bu kadar yeterli değil mi şarkı sana? Evet, hadi dinleyelim. Ne çabuk dinleniyorsunuz. Neyse hadi gel. Sörf tahtasını böyle mi giyecektim? Hayır, diğer şey. Ha evet, doğru giymiş. Hayır ama diğer şey. Küçük minişler nerede? Onlar okulunda. O yüzden biz de denize geldik, hatırlıyorum. Denizin ucuna giriyorum. Aa, boğulacağım. Kardeşim sen de hep boğuluyorsun ama. Abla. <laughs> Hadi yap. Oltada. Woohoo. Woohoo. Yüzdüm geldim. Tamam ya, öf. Bir rahat vermiyorsunuz insana. Gerçekten mi rahat ver mi yoruz? Yani arkadaşlar biraz değişik olduysa yüzünüz. Şuraya bir kendimi koyayım. Allah. Sandalyeye düşürdün işte. Ya böyle olur işte. Azıcık da ben ama. O kadar da hafif biri. Ben sana anne. Hey, sen ne be? Kardeşim gel buraya çabuk. Ne? Yengeçler zaten böyle boyutunda. Belki de arkadaşlar yengeç görürseniz böyle boyut olmayabilir. Çünkü ben hiç yengeç görmemiştim. Gerçekten de. Denize gireyim mi? Gir gir. Denizin derinliklerine doğru. Denizin derinliklerinde belki beni görmezsiniz. Hadi bay bay. Acaba? Geldim. Geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. <gasps> Vay, içecekmiş. Anne ben marketten meyve suyu alıp geliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Geldim mi? Evet. Ben de kendime mama alacağım. Hayır hayır, ben kendime <gasps> en iyi şey tabii ki de, en iyi şeyim, en iyi şeyim. Gazoz almak herkese. Bakalım içinde. Ama gazoz diye beni kandırdılar mı? Ananas yiyeceksin canım maalesef. Ananas sevmediğim şeydir. Ble, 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 ble.
Ben gazoz almaya gidiyorum gerçekten. Gazoz aldım. Kapağından açıldı gazozum. Wow. Paketin içinde işte. Ben bir tane gazoz koparayım. Kopardım. Çok güzel. Bana da verebilir misin? Hayır. Ben de gidip kendime ne alsam? Havuç almayacağım. Havuç mu alsam acaba? Hayır hayır, dondurma alacağım. Evet. Bu kadar yeter. Ben kendime kemik alıyorum. Cici kemikçim. Bıcı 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 bıcı. Cici kemikçim. Ben kendime bir de kedi yemeği alayım. Güzelmiş. Tabağım neredeydi benim? Tamam, bir de bardak. Evet. Güneş kremimiz neredeydi bizim? İşte burada. Aa, biz yanıyoruz. Siz güneş kremi sürmediniz mi? Be. Sürmemişler güneş kremi. Her neyse. Ben kedi maması koydum kendime. Çok müthiş güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar görmüyorsunuz, ben şuraya da alabilirim. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bunları götüreceğim. Şimdi ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Şimdi ben de bir tane göz, ben hala meyve suyumu içeceğim şimdi. Kedi maması yürüyor mu? Kedi maması yürüyor mu? Arkadaşlar şimdi saklanmaz. Güçlerimize eğitiyordum. Hey. Hayır. Ne biri pasta mı dedi? Pasta mı var orada? Nerede? Hani? Hani? Hum, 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 hum. Suda en sevdiğim şey pastadır.